Y K S iki bin yirmi dört tayfa, videoya geçmeden önce şu hatırlatma yapmak istiyorum. Bizleri takip etmeyenler varsa Y K S başvurularında, sonrasında tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları ve aralarda iyi duyurular olduğunda her şeyi sizlerle paylaşacağım. Abone olun, bildirimleri açın, kafanız rahat olsun. Değişik bir istatistik ile karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Bunlar Ö S Y M'nin resmi verileri son üç yıla ait. Neyi inceleyeceğiz hocam? Mezun tayfa mı daha başarılı olmuş son üç yılda, yoksa lise son sınıflar mı daha başarılı olmuş Y K S'de, buna bakacağız. iki bin yirmi bir Y K S, evet, efsane sınav. Ee, en üstte dokuz yüz otuz altı bin görüyorsunuz Y K S'ye giren son sınıf öğrencisi. E, mezun olarak sınava giren de dokuz yüz altmış dört bin, sayılar birbirine yakın, bir otuz binlik, e, hemen hemen otuz binlik fark var. Son sınıf öğrencilerinden dokuz yüz otuz altı bin kişi içerisinde lisans programına, yani dört yıllıklara yerleşen yüz otuz sekiz bin öğrenci, yani altı nokta yedi gibi bir oran var. altı nokta yedide bir, e, kişi yerleşmiş. E, daha önce yıllarda yerleşmemiş, yani mezunlara baktığımızda ise yüz seksen üç bin kişi, dokuz yüz altmış dört binde yüz seksen üç bin kişi kazanmış. Bu da beş nokta ikide bir, e, oranına denk geliyor. Yani iki bin yirmi bir yılında mezun tayfa, e, lise son sınıflara bayağıca bir fark atmış. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, en üstte yine son sınıf düzeyinde, e, puanı hesaplanan sekiz yüz yetmiş dört bin aday içerisinden yüz altmış bir bin aday lisans programlarına yerleştirilmiş. Yani, e, beş kişiden bir kişi diyebiliriz, e, yaklaşık olarak. Mezun tayfadan ise sınava giren bir milyon üç yüz yetmiş yedi bin kişi var. E, burada da iki yüz yirmi dokuz bin kişi bir lisans programına yerleştirilmiş. Yani altı kişiden bir kişi diyebiliriz. E, yani oransal olarak söylersek de, e, yüzde on beş, diğerinde yüzde yirmilik bir başarı söz konusu. Yani iki bin yirmi ikide, e, lise son sınıf tayfa mezun tayfayı geçmiş. Evet, geçen yıla geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, geçen yıl lise son sınıfta olup sınava giren, daha doğrusu puanı hesaplanan aday sayısı sekiz yüz yirmi sekiz bin. Bunların yüz altmış yedi bin, e, öğrencimiz lisans programını kazanmış. Mezun tayfadan sınava giren de bir milyon iki yüz bin öğrencimiz. E, bunda da iki yüz otuz iki bin öğrencimiz sınavı, e, sınavı kazanmış demeyelim de bir lisans bölümüne yerleşmiş. E, iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçün birbirine benzer olduğunu görüyoruz. beşte birdi son sınıflar iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte de aynı. E, mezun tayfada yine aynı şekilde iki bin yirmi ikide altıda bir oran vardı. Burada da yine altıda bir oran var. Bu yıl nasıl olacak? Sizlerin görüşleri neler? Bunları da merak ediyorum. Mezun tayfa ne durumda? Lise son sınıf tayfa ne durumda? Hazırlıklar nasıl gidiyor? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.